Vay canına, bu da ne böyle? Pijamaskeliler neyi saklıyorlar bu kulenin arkasında? Çok merak ettim. Hemen gidip soracağım. Hey pijamaskeliler, pijamaskeliler. Çok güzel bir kale yapmışsınız. Neyi koruyorsunuz peki? Teşekkür ederiz ay kızı. Ama neyi koruduğumuzu sana söyleyemeyiz. Gizli bilgi. Ya niye? Şimdi daha çok merak etmeye başladım. Pijamaskeliler kuralları. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Tamam. Gidip Romeo'ya haber vereyim de görün. Bütün kalenizi yıkarız. Sonra gidip kendimiz bakarız neyi sakladıklarına. Romeo, Romeo, Romeo. Pijamaskeliler kocaman bir kale yapmışlar. Bir şey saklıyorlar orada. Öyle mi? Ne saklıyorlar? Bilmiyorum, sordum ama söylemediler. Çok merak ettim şimdi. Ne kadar büyüklükte? Kocaman bir şey Romeo, gözlerine inanamazsın. Hadi gel sana göstereyim. Tamam, gidelim bakalım. Bak işte orada. Vay. Bu devasa kaleyi o sakladıkları şeyi korumak için mi yapmışlar? Evet Romeo. Çok merak ettim. Acaba ne saklıyorlar? Hemen bir şeyler yapmalıyız. Ne sakladıklarını öğrenmek istiyorum. Evet Romeo, hadi kalelerini yıkalım. Gidip bakalım kendimiz ne saklıyorlarmış. O kaleyi yıkmak o kadar kolay olmaz işte ay kızı. Önce plan yapmalıyız. Tamam, sen plan yap, ben sana yardım ederim. Tamam, biraz düşünmeme izin ver şimdi. Heh, buldum. Benimle gel çabuk. Yaşasın, pijamaskelilerin ne sakladıklarını öğrenebileceğiz. Tadam, işte bu. Onların yanlarına gidip kalelerini yıkarsak bizi hemen yakalarlar. O yüzden uzaktan ok atıp yıkacağız. Bu harika bir fikir. Peki nasıl ok atacaksın? Nasıl nasıl ok atacağım? Bununla ok atacağım işte bak. Okları nerede? Aa, okları neredeydi ya? Neyse sen git gece ninjalarını çağır. Size ihtiyacımız olacak. Ben de oklarını bulayım. Tamam, hadi gidelim. Oklar en son kum havuzunun içine düşmüştü. Orada olmalılar. Of ya, kirlenmiş hep. Gelin bakalım okçuklar. Üstlerine kum dökülmüş. Onları silkeleyelim ve götürelim. Gelin. Tamam, ben hazırım. Şimdi tek yapmam gereken ay kızını beklemek. Tamam, geldim Romeo. İşe başlayabiliriz. Tamam ay kızı, sana bir şey vereceğim. Bunu al şimdi. Al bunu. Bunu baykuş kıza vuracaksın, tamam mı? Neden? Çünkü baykuş kız eğer onun kalelerine ok attığımızı görürse uçarak gelip bizi hemen yakalayabilir. O yüzden sen baykuş kızı düşürdükten sonra ben de buradan ok atmaya başlayacağım. Tamam anladım. O zaman ben hemen baykuş kızı yakalayayım.
Tamam. Ay kızı baykuş kızını düşürdükten sonra ben de ok atmaya başlayacağım. Çok zor bir görev. Bunu başaramazsam bütün planımız berbat olur. O yüzden başarmak zorundayım. 3, 2, 1. Olamaz, başaramadım. O da neydi öyle? Bilmiyorum, çok hızlıydı. Yanımızdan nörf mermisi geçti. Saldırı altındayız. Herkes siper alsın. Saldırı altında mıyız? Yere yatın çabuk. Bu sefer vuracağım. Of, beceriksiz ay kızı ıskaladı. Ama yine de baykuş kızı yere yatırmayı başardı. Şimdi sıra bende. Bakalım pijamaskeliler ne saklıyormuş. Şimdi öğreneceğiz. Atıyorum. 3, 2, 1. Birazcık kedi çocuğa doğru atayım. <laughs> Nasıl da düştü öyle. Hala 2 tane daha okum var. Bunları da yerleştireyim. Sıra öbür kedi çocukta. Al bakalım. <laughs> Nasıl da uçtu öyle. Hala bir tane daha okum var. Bunu da atıp gidip bakalım ne saklıyorlarmış orada. Bunu da sakladıkları şeye atalım. Oo, çok ağır bir şey olmalı. Ok hissetmedi bile. Romeo, başarısız olduk. Baykuş kıza isabet ettiremedim. Hayır, başarısız olmadık. Hadi bizi götür. Nasıl başarısız olduk ama? Baykuş kıza isabet ettiremedim. İsabet ettirmene gerek yoktu. Kalelerini yıktık zaten. Tamam, hadi gidelim. Oo, burada işler kötü. <laughs> Merhaba pijamaskeliler. Kalkın bakalım, sabah oldu. Oo, attığım ok kertenkele çocuğa isabet etmiş. Özür dilerim kertenkele çocuk. Canını çok yaktı mı? Yok Romeo, bir şey olmadı. Ucu yumuşakmış zaten. Ama bütün kalemizi yıktın. Bir şey olmaz, üzülme. Zaten hiç güzel değildi. Şimdi bize burada ne sakladığınızı gösterin. Vay. Yakından bakınca gerçekten çok büyük gözüküyor. Bakalım neymiş bu? Oo, iyice de bantlamışsınız etrafını. Çıkarıyorum şimdi. Çıkmıyor. Bu ne? Aa, bu da ne?
Çok güzel bir şeye benziyor. Vay. Olamaz Romeo, ne yaptın sen? Bu oyuncağın kutu açılım videosunu çekecektik. Neden açtın? Ya ben nereden bileyim baykuş kız, söyleseydiniz ya. Sürpriz olsun diye saklıyorduk onu. Özür dilerim, bir daha yapmam. Bir daha bana bağırma lütfen. Üzüldüm. Tamam tamam, özür dilerim. Neyse ki tam kutusundan çıkarmamıştın. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda sizlerle birlikte bu oyuncağın kutu açılımını yapacağız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.